Bir gazeteci refleksi olarak ifade edilirse bunda asla ve kata bir sorun yok. Yani gazeteci refleksiyle sorulan şeye kim ne diyebilir? Ama oturduğumuzdan beri bu hükümetle ilgili yaptığı her şey doğru mu? Bir tek eleştiri dile getirmediniz mesela. Siz gazeteci refleksiyle bunu yapıyorsunuz. Ben siyasetçi refleksini kullanarak size böyle bir yönelmede bulunamıyorum.
Tamam, bunu söyleyin. Bak buna itirazım olmaz.
Bakın işte söylüyorum. Bu hükümetin yanlış yaptığı şeyler de olabilir. Bir gün de ağzınızdan onu duymak isteriz biz mesela. Sizden duyarsam ben sevinirim. Ben zaten söylüyorum.
İzlemiyorsunuz, dinlemiyorsunuz.
Ya bakın mesele şu. Orta yerde zamanı gelmeden yapılan tartışmalar eski bir alışkanlıktan kaynaklanır. İktidar rakibini seçmek istiyor. Anlatabiliyor muyum? Alın size bir manşetlik cümle daha kullanacaksınız. Bu iktidara ve Tayip Erdoğan'a istediği rakibi seçtirtmeyeceğiz. Bu sistemi değiştirebilecek, bu Cumhurbaşkanlığı makamını alıp gerçekten tarafsız Cumhurbaşkanlığı makamı haline getirecek birini aday göstereceğiz ve Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi adayın adını soyadını merak etmenin anlamı yok.